Demir Ali için başlatılan yardım kampanyasına bir destek de Orbel'den geldi. Orbel on Kasım günü otoparkların ve ters evin gelirini kampanyaya bağışlayacağını duyurdu.
S M A tip bir hastası Demir Ali için başlatılan yardım kampanyasına bir destek de Orbel'den geldi. Orbel, on Kasım günü otoparklar ve ters evden elde edeceği geliri Demir Ali için başlatılan yardım kampanyasına bağışlayacağını açıkladı. Orbel yaptığı açıklamayla bu şehrin her anında yanında olmaya devam edeceğini belirterek on Kasım günü Orduluları Orbel'e ait otoparkları kullanmaya ve ters evi ziyaret etmeye davet etti. Gelirlerin kampanyaya bağışlanması kararı halkın takdirini topladı. Öte yandan Demir Ali için başlatılan kampanyada toplanan miktar bir milyon yüz bin avroyu aştı. Önümüzdeki elli gün içerisinde iki milyon yüz bin avronun toplanması hedefleniyor.